Şimdi omuz askısındayız arkadaşlar. Canan Hanım'ın elinde iki tane kordon vardı. Bu kordon beyaz ve pembe ve içindeki tonlar. Bunları omuz askısı olarak kullanmayı düşündük. Buradaki bütünlüğü sağlasın ve devamlılığı görsün diye burada çalıştığımız gibi tonlayarak çalışmayı düşünüyorum. Koyu mavi, açık mavi ve daha açık mavi olmak üzere tonlayarak arka arkaya gitmeyi düşünüyorum. Böylece hem iki kordonu birbirine paralel bir şekilde bağlamış olacağız. Hem estetik olmuş olacak hem doğaçlama olacak. Kordonumuzun bir tanesi kısa, yani pembe olan. Bunu uç noktalarda da yapıp bağlantı kısmında tamamlayacağız. Neden iki kordon kullanmak istedim? Çünkü kalınlık olduğunda omuza binen yük daha azalmış oluyor. Şimdi bunu yapalım. Evet. Tamamladık. Orta hat olduğu için karşılıklı sağ ve sol olarak merkez seçtim. Koyu maviyi açıklı ve koyu olarak ortaya geçtim. Elimle şimdi ipi sağıyorum. Sağdığımda ipin son noktası neresiyse ipi yaktım. Burayı da bir birleştirme yapacağım. Kaba bir şekilde ki çalıştığımda herhangi bir açılma ya da kayma olmasın diye. Şu kısmı sararak burayı kapatacağız. Neyle kapatacağız? Nasıl kapatacağım? Şu an kararım belli değil. Ama burayı şu an tutturmam gerekiyor. Karşısını aynı şekilde tutturacağız. Bu bir güvenlik. Sararken de içinde sarılabilir ama çalıştıkça beni anlayacaksınız. İşin garantisi her zaman önemli. İpi çok sıkıştırmama gerek yok. Dibinden direkt kesiyorum çünkü saracağım. Elimle sağdım. Son nokta burası. Aynı şekilde ipin ucunu bağlıyorum. İpimi elimle sağıyorum eşit bir şekilde. Tuttuğum yer son nokta. Yaktığım için biraz sert ipimiz. Pembe olan tamamen polyester. Beyaz olan pamuk. Bu yüzden beyaz yanmadı. Pembe tamamen yanıp sertleşti. Size bu konuda da biraz bilgi vereyim. Bunların hepsi petroldür arkadaşlar. Yani yanıp da koyulaşan her şey. Kullandığımız silikon yastıklar, kullandığımız halat iplerdeki polyester. Bunların hepsi petrol ve petrolün türevleri. Çok sağlıklı değil yani. Dayanıklılık var fakat Tenle temas da sağlıklı değil. Ama hayatımızın her yerinde var maalesef. Şimdi tekrar nasıl saracaksak devam edeceğiz. Ben burada bir tane daha düşünüyorum. Bir de ortada düşünüyorum. Bir de son nokta halkanın olduğu yerde olabilir. Tamamlayıp bunu size göstereceğim.